Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kurt adam veya diğer oynuyoruz ve yanımızda Seek var. Evet.
Hoş geldin.
Evet, ne oldun Seek şu an? Ne oldun sen Seek?
Elime bakmak ister misin?
Yok. Lan benimle oyun takıldı. Lan ben zıplıyorum şu anda. Alden oldum ben.
Nesin? Sen nesin?
Sen birisi kurt adamı seni almasına izin verme yazıyor bende, yani masum. Ya oğlum bende bakta kaldı lan.
Ben avcıyım kanka.
Bakta kaldı. Lan beni bir vursana. Vur lan beni. Neredesin sen? Bir vur beni. Çünkü beni zıplama bak.
O sen
Zıplama bakında kaldı. Zıplama bakında. Zıplama bakında kaldı. Neredesin lan?
nerede olduğunu söyle vurayım.
Bir ya da vurma lan.
Bahçeye gel.
Ya da vurma vurma ya da vurma. Vurma.
Bahçeye gel oğlum.
Tamam, görebilirsem geleyim.
Ben şu anda bahçede elimde yay tutuyorum. Brock diye bir kız beni takip ediyor.
Tamam, beni vurma. Vur lan.
Brock ve Oliver adında iki kişi beni takip ediyor şu an. Bu Oliver sen neredesin?
Alden beni izlesene.
Ha gördüm seni, aldım. Kanka bahçede benim yayın bahçede.
Bahçede, bahçe neresi ki lan, bahçeye nasıl gideceğim? Lan ne oldu? Ne ara çıktı lan? Ben ne ara çıktığını bile anlamadım. Of, adamlar bayağı iyi yerde. Nerede bu şey? Kurt adam ha burada. Senin öldüğün yeri cismini görebiliyorum. Oha, kurt adam kapıları kırıyor. O kadar sinirli ki. Bak bir çıktı kurt adam yerinden. Neredeyse, dur biraz daha sesi açayım şöyle. Yani neredeyse her yeri patlatacak kadar sonra kızgın. O kadar kızgın yani. Oha, şakacıcı öldürdü.
Sen öldün mü?
Ben öldüm evet. Hemen karşıma çıktı.
O biri Akif Pro ağacın içinde saklanıyor oha.
Evet, Akif Pro şeyin içinde saklanıyor.
Bu arada asla bulamaz.
Hayır, bulabilir. Yani kükrüyor ya, kükreyince görebiliyor.
Ve buldu galiba.
Bak bak, gördü zaten galiba. Bak gördü. Gördü. Bak gördün mü, gördü.
Aa, oğlum, kurt olunca şey çok OP ya.
Evet, bayağı iyi. Bak Leonardo mu?
Oğlum biz kurtları nereden biliyoruz? Ben kurt olmak istiyorum.
Kurt mu? İşte oğlum şansa göre, Among Us'taki gibi şansa göre.
Hayır, Kurt skini.
Kurt skin'i mi? Bilmiyorum ki kurt skin'i. Arkadaşlar yorumlara yazın. Seek için nasıl yapabileceğimizi bir yazın. Kurt skin'i varsa yazın.
Ben bu adam gibi ben de kurt skini olmasını istiyorum. Öldürsene oğlum. Niye öldürmüyor bu?
Öldürsene Oliver. Lan adam AFK.
Öldürsene oğlum. Tek bu arada bu kalmış. Tek bu kalmış ha.
Evet.
Bitti oyun.
Oyun bitti. Belki skinler...
Oyun kazandı.
Ha, skinler parayla alınıyor lan. Skinler parayla alınıyor.
Ha benim alt. Benim altı payam var.
Benim sıfır param var. Lan kaç kişi katılıyor? Çok fazla kişi katılıyor oyuna. Seek sen neden kostümünü değiştirdin ki? Seek çok güzeldi. Adam mı olmak istedin?
Evet adam. Büyük mağara verir mi?
Zaten adam. Zaten adamsın.
Lütfen büyük mağara.
Zaten adamsın.
Hayır oğlum. Hani normalde ben yaratığım ya. Biraz da insan formumda gezmek istiyorum. Hep yaratık modumda mı geçeceğim?
Ya ben nasıl basamıyorum? O yağla bastığımda benden 100 Robux, benden 80 Robux istiyor. Ben 80 Robux vermem bunun için. Allah.
Sonraki bölüm seçiliyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, sola sola diyor.
4, 3, 2, 1, 0.
Sola diyor sola. Büyük mağara, büyük mağara seç.
Lan sol neresiydi, sağ neresiydi lan?
Sol. Sen hangi elinde yazıyorsun?
Hiç bilmiyorum ki. Avcıyım. Herkesi vuracağım. Mua. Ya oğlum yine bakta kaldı bu.
Ben Elton.
Yine bakta kaldı.
Ben Elton. Ben Elton'um.
Nasıl yani?
Kafasında bir tane saç dikili. Sen hangi karaktersin, üstünde yazıyor?
Valerie, Valerie. Seni gördüğüm an vuracağım.
Valerie.
Herkesi gördüğüm an vuracağım.
Bakayım.
Hiç yani şey yapmayacağım. Lan.
Valerie Melvin olmasın?
Yok lan.
Sen Melvin olmuyorsun.
Lan çekilin üstünden.
Ha bak ben burada değil oğlum ben.
Yanlışlıkla birini vurdum. Alsana lan şunu. Ha. Lan vursana şunu. Şu adamı vursana.
Ne?
Çok korkuyorum.
Ne? Ah. Nerede oğlum bu kurt?
Seni takip edeni bir vursana.
Sen öldü mü?
Hayır lan. Bak hemen arkandayım.
Allahu Ekber. Rico olabilir ha.
Hemen.
Bu Rico olabilir.
Buradayım lan, buradayım. Hemen üstündeyim. Bak buradayım.
Biliyorum.
Kaç lan, vur abi.
Lan.
Vur lan onu.
Oğlum adam kayboldu.
Lan ben zıplan bakında kaldı.
Oğlum adam.
Ama zıplanmak da güzelmiş ha. Sınırsız zıplayabiliyoruz. Vur lan adamı.
He kanka, o bug değil ki. O bende de oluyor bazen. Orada ayarları kapat. Onda ayarları kapatacaksın, öyle oluyor. Ayarlardan kapanıyor.
Ha, ayarlar yok ki bende.
What?
Ya ben de ayarla.
Allahu Ekber. Ah. Aa, öldüm. Al çabuk şeyini.
İsmi ne ki adamın? Piggy mi? Piggy diye biri var. Sen burada okunu görüyorsun. Sen nerede öldün ki? Ay gördüm adamı, gördüm adamı. Lan sen nerede öldün lan? Hayır lan, tam alacakken vurdu. Hef ya. Bakayım kendi ölüme bakabiliyor muyum? Bak bakamıyorum. Ya oğlum herkesin %99'u kanka, herkesin %99'u şey ya. AFK. Mesela bakalım. İdra Sara AFK. İmek 2013 AFK. Neredeyse herkes AFK ya.
Melvin çok iyi saklanıyor şu an.
Mervin nerede lan? Hem oraya ben de çıkarım ki. Bayağı basit. Vine AFK galiba. Hadi ya. Kalan süre, seyirci, kalan süre. Arkadaşlar şu dakika bitsin, videoyu tekrardan bir açacağım. Çünkü bu dakikayı bu dakikayı şey yapalım mı? Keselim mi yoksa şey yapalım mı? Montajlayalım mı yoksa bekleyelim mi? Sik lan sana diyorum kanka. Montajlayalım mı yoksa şey yapalım mı?
Tek Merve tek imek diye biri vay ve o ne?
Lan kanka sana bir soru soruyorum lan, seyircilere mi sorayım? Burayı montajlayayım mı yoksa atlatalım mı böyle?
Ne? Nereye?
Burayı kalan seyirci kalan süre var ya.
Atlat atlat montajla.
Tamamdır. Arkadaşlar burayı montajlıyoruz. Sonrasında size görüşeceğiz. Bir dakikalığına bekleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz ve masum oldum. Ayaz, Sik sen ne oldun? Kanka sen ne oldun?
Neredesin sen? Sen hangi karaktersin?
Lan Darren.
Ha? Aa gel gel. Arkandaki Brock, elinde yaylı olan benim. Brock benim. Bak yürüyün gelin valla birinizi vuracaktım ha.
Nora'yı vursana lan. Nora'yı vur. Ben de silahını alayım.
Ah!
Ah kurt.
Yes!
Oy.
Hani o gardiyan başarımını aldım.
Ben de bir tane aldım. Ben de aldım lan. Ben de bırak. Ben de bırak başarımını aldım. Çok basitti.
Wolf Slayer. Bu kurt öldü. Sen Nora şu anda seni yapıyor.
Ha.
He, ne olsun?
Ben oy veremiyorum. Nedense. Bak oy almak için.
Kanka oy verdikçe şey gidiyor.
Ne? Hayır. Paramı geri istiyorum.
Puan gidiyor.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Hayır. Param.
Ha, Hivin. O ne biçim isim? Hivin ne oğlum?
Ah iyi ne? Lan paramı geri almak istiyorum.
2, 1, 0.
Ya böyle kazıklanma olmaz olsun.
Bakalım ne oldu?
Ya oğlum kazıklandım ki. Kazıklandım ben.
Ya oğlum ben niye hiç kurt olamıyorum? Kurt olma şansıma bak, meşeyim ben.
Bak kesin bu sefer C katil. Kanka sen mi katilsin lan?
Bir de sen bir sivilsin, kurt adam senin olmasına izin verme diyor.
Bende de öyle diyor.
Sen neredesin?
İsmin ben Prim Sor, bir dakika lan. Primrose'yim ben. Primrose.
Aa, benim eski karakter. O zaman sen bahçede olmalısın.
Evet bahçedeyim. Böyle karlı bir yerdeyim.
Oğlum ben dışarı çıkmanın yolunu buldum. Sana ben üst kattayım. Alt kattayım.
O zaman ben de üst kata giriyorum. Senin karakterin ismi ne?
Meşe.
Neşe. Ben Neşe'yi görüyorum ki. Ben Neşe nerede?
Meşe meşe.
Lan?
Aa, öldü.
Bak böyle skin mi?
Öldü.
Sen böyle skinler mi yapmak istiyorsun?
Ha bak böyle skinler için buldum ama.
Nasılmış?
Şeydenmiş, profilden alınıyormuş.
Bende profil yok lan.
Profilden alınıyormuş.
Bende profil. Ha bu arada profiller var. Bende şu anda bir para var. Bir para. Onu da oy almak için harcamayacağım. Sakın harcamayalım. Yoksa çok kötü olur. Bir tur daha oynayalım sonra videoyu kapatalım. Harita yükleniyor.
Artık ben olmak istiyorum. Lan üçüncü kaldı.
Ya
Kaldı.
masumum. Ben İbis'im. İbis. İbis.
İblis ne?
Ya İbis diye isim mi olur lan? Bana ne öyle yaptınız?
Çevir don.
Heh. Aa bak beşe benim, beşe benim. Bak yanında yaşlı biri var.
Lan oğlum sen neden o kadar şeysin lan? Yaşlanmışsın bayağı.
Yaşlı mı?
Sen bayağı bir yaşlanmışsın.
Oha.
Lan ne oldu?
Orada aa öldü kurt.
Oha.
Kurt öldü.
He, çok basitti. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Hadi bir dahaki bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone ve like etmeyi unutmayın. Ve Seek'in de olmasını istiyorsanız abone ve like etmeyi aynı zamanda yapmayı unutmayın. Bay bay.